Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ineklerimizi çıkardık dışarı, biraz dolaşsınlar dedik, biraz otlatsınlar. Biraz hareket etsinler dedik. Şunu da süngerleme uygulama yapmıştık. Tohumlamasını da yaptık. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah tutar. Bu tuttu şu iki buçuk aylık falan. Güzel böyle dolaşıyorlar, arada bir çıkarıyorum. Fırsat bulamıyorum. Her gün çıkarırım da aslında bir türlü fırsat bulamıyorum. Fırsat bulduğum zamanlarda da işte böyle çıkarıyorum. Bu bir amcaoğlunun bahçesi. Ha böyle dolaşıyorlar otlu falan. Gel kız. Ürkek. Ne yapıyorsun orada? Nereye gidiyorsun? Ah, hortumu çıkardı yerinden. Dur şu hortumu takayım bir yerine. Hmm. Arkadaş. Heh. Hortumu da taktık yerine. Ha böyle otlanıyorlar işte. Güzel hayvanlar. Şu bir danadan bunu tohumlamıştık, tutmadı. Gerçi tam kızgınlığa da gelmemişti belki. Anlamıyorduk çünkü belli etmiyordu kendini. Sünger uygulaması yaptık. Bayağı bir kızgınlığa geldi. Tohumladık. Bu sefer de tutmasa direkt kesime. Kaliteli bir hayvan, kıyamadım. Şu anda sütü de yok. Bir iki kilo falan veriyor günde. Bakalım artık. Bayağı bir ürkek bir hayvan. İşte iki üç gün oldu tohumlama yaptık onu.
<clears throat> Bu iki buçuk aylık bu. Güzel bu. Fena değil. Sütü de var. on iki kilo, on üç kilo falan. Belki on beş de buluyor bilmiyorum ama. Bu da güzel, fena değil. Artık doğumunu bekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla. Buraları böyle. Şurası okulumuz. Şu karşı taraf. Bu da eski okul. Aziz Allah. Ezan da okundu. İkindi ezanı. Aslında otlanacak bir yer de yok. Otlatacak bir yer de yok hayvanı. Ee, bahçe açık. Biraz otları da var. Böyle arada bir bırakıyorum buraya. Köyde hayvan otlatacak doğru dürüst bir yer yok. Yeni yeni yeşermeye başladı. Bir yağmur falan yağdı. Bundan sonra artık otlama güzel olursa çıkarırız hayvanları. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Biraz abonemiz artsın sayenizde. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle.